Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın e, giydiği mindalı herkes tarafından çok beğenilmiş arkadaşlar. E, Özge Yağız'ın kınası mı olmuş diye sormuşlar. E, arkadaş bu bir e, diziden e, bir fotoğraf, yani bildiğiniz gibi Özge Yağız içimizden bir dizisinin başrol oyuncularından ve diziden set arkası görüntüleri ve Özge Yağız'ın mindalı giymesi herkes tarafından çok beğenilmiş ve Özge Yağız'a çok yakıştığını söylemişler arkadaşlar. Gerçekten Özge Yağız doğal, güzel ve bunu her zaman kendi söylüyor. Ona fanlar tarafından sor, sorularda sorulan sorularda makyaj ona e, yapılmasını istemiyorlar arkadaşlar. Özge Yağız da makyajı sevmediğini ve iş gereği yaptığını her zaman söylüyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.